Merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor e, Ghost Riders ikinci bölümü oynuyoruz. E, arkadaşlar üçüncü bölümü ben daha, aynı, daha önce oynamıştım. O yüzden biliyorum. E, videosunu çekememiştim. E, ekran kaydedilmemiş. O yüzden kolay olacak üçüncü bölüm. Ama dördüncü bölümü oynamadım. Ve hafif bir göz gezdirdim de videoda çekmiştim. E, böyle olmuştu. E, görevler. Buradan birinci sezonda. Şimdi burayı yapalım bir arkadaşlar. Ee, buradan başlayalım. üçe geçecek mi? üçe geçer galiba. Ya da ikiye geçerse ikiyi de tekrar çözeriz. Sıkıntı yok. Ya da ben hemen çözer geri gelirim. Bakalım hangi bölüm? Heh, üçüncü bölüm. Arkadaşlar galiba. Arkadaşlar önceki videoda V R gözlüğümü bitirmiştim. Ee, şimdi altı tane V R gözlük almam gerek. Hello Neighbor'ımız hazır uyurken biz de hemen eğilip evin içinden e, şu marketten aldığımız şeyleri toplayacağım. E, şu kırk dokuz mağazadan e, satın aldığımız şeyler var ya, eşya almak için kullandığımız şey, anahtar gibi bir şey. E, onlardan alacağım. Arkadaşlar bir tane toplasam yeter. Bir tane toplasam e, elli oluyor. elli ile e, altı tane gözlük alacağım. E, bunları toplayarak, geliştirerek kendimi geliştireceğim. Daha iyi şeyler alacağım. Bu arada galiba e, hangi bölüm? İkinci bölüm galiba. Bir, hemen bir bakalım. Gizlice eğilerek gidelim arkadaşlar. Burada sessiz olalım. Duyabilir bizi. Aa, burada var. Oh, burada da bulduk. Al. Yok olsun. Arkadaşlar galiba ikinci bölüm. Bu arada. Evet, ikinci bölüm. Neyse, bu bölümü geçmiştik. Önceki videoda birinci bölümde tekrar geçelim. Uyanmasını istemiyorum. Bizim evde Yapmayalım. İşimiz kapıyı da kapat ki. Kapıyı kapat. Tamam. Evet arkadaşlar, artık yabancı yok. Kırpmadan hemen çektik. Tamam, mükemmel oldu. Mükemmel. Hmm. Sokağın başındaki çocuk Aaron Perez'te Altideva'dan anladığını keşfettiğimde sanki tuhaf ama sıkıcı hesabı bir dünya yeni bir olasılık belirmişti. Hmm. Yanlış okudum arkadaşlar. Neyse, tekrar okuruz belki. Öte yandan Aaron kilitleri açma konusunda acayip yetenekliydi. Açıkçası bu konuda benden çok daha becerikliydi. Bir araya geldiğimiz önümüzde kimse duramayacaktı. Aferin. Üçüncü bölüme hemen geçelim. Yüklensin, yüklensin, yüklensin. Yüklen. N D I. Yüklendi. Sonra puanlarım. Devam. Durun bir. Hemen ayarlar. Geri. Ana menüye gidelim. Evet. Üçüncü bölüm niye oynanmıyor? Oynatılmıyor. Bye. Hello Neighbor. İki daire. Görevler. Buna başlayalım. Şimdi olur galiba arkadaşlar. Ee, evi biliyorum. Oynadığım için biliyorum. Ee, geçmezse önceki videodan izleriz. İzle. Tamam. Oldu. Üçüncü bölümdeyiz. Alalım. Kıralım. Burayı da kıralım. Önceki videoda özgürlüğe önem verip rastgele şeyler yapmıştım. Hemen dükkana gidelim. Alalım. Tamam. Üç tane kaldı. O üç taneyle de bir şey alınmaz. Ama ben şimdi üçüncü bölümü biliyorum ya arkadaşlar. Harcamak istemiyorum. Hemen eğilerek gidelim. Yine sessiz oldum arkadaşlar, yakalanmayalım diye. Ne olur ne olmaz. Hemen gidelim. Bu arada sesten uyanabilir.
Öncelikle bir şuraya bir açılmıyor. Okları takip edip gidelim arkadaşlar. Keselim. Yukarıya gidelim arkadaşlar. Basılı tut. Bekle. Kapatalım. Burası. Basılı tut hemen. Açalım arkadaşlar. Açalım. Arkadaşlar heh, bundan sonra rahatça konuşabiliriz. Arkadaşlar ben oradan geçmek geçip risk almıyorum. Buradan aşağı iniyorum. Burada artık güvendeyiz. Hoppa, buradan böyle iniyoruz. Ardından buradan atlıyoruz. Atlayamadık. Neyse koş koş. Yakalanmayalım. Zıplayarak gidelim. Zıpladık da şimdi ne yapacağız? Harcamak da istemiyorum. Eğilerek mi gitsek? Yine. Eğilelim arkadaşlar. Sessizce eğilerek gidelim. Allah'ım inşallah uyanmaz. İnşallah uyanmaz. Etrafta falan gözükmüyor. Anahtar içinde bir yer var mı? Şurası. Sessizce gidelim. Açalım. Tamam. Evet arkadaşlar hemen şuraya çektik arkadaşlar. Üçüncü bölüme geçtik. Aron bu Bisnik. Bu da kim? Babamla alışverişe gidip arkadaşı Kune ile karşılaştığımız gündü. Oğlu en zor oyun, oyunlarda benden de, de düşkündü. İyi bir gibi görünüyordu. Ta ki Aron'a el salladığımı görene dek el sallamışız Aron'a.
Evet. Yüklensin. Sonra Moral Realm'de bölge için mücadele eden Enzo ağzındaki baklayı çıkardı. Onun etrafındayken arkanı kolla dedi. Zengin çocuğun Aron'dan korktuğunu o an fark ettim. Hmm. Ödül. Aferin. Ödül. He, ben önceki bölümde almıştım. Hmm. Şimdi zor bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölüm çok daha zor. Burada Hello Neighbor'ımız uyanıyor. Şu yakış, şu adam, şu. Aa, bakın arkadaşlar şu an yürüyor. Ee, şimdi görevlerden e, üçüncü bölümü aldığımızda bakın. Yüklensin. Yürümeyecek arkadaşlar. Yüklensin hemen dairesi yazısı geçsin. Ben geçeyim buraya. Evet arkadaşlar burada e, çok gözükmüyor ama bakın e, büyük bir de şuralarda e, şu an tahtanın altında hiç yürüdüğünü görmüyoruz. Biraz bekleyelim. Bir beş saniye bekleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam gelmiyor. Biz hemen dördüncü bölümümüze geçelim. Allahu Ekber. <laughs> Ay dördüncü bölümden bilmediğim için arkadaşlar hiç oynamadım. Bilmiyorum açıkçası. Devam bakın. Bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu an e, ucla göstermeye çalışıyorum. Orada. Şimdi. Hemen onu sinirlendirelim. <laughs> Yaramaz çocuk olacağız. Nerede koltuk? Nerede? Hmm. Tüh, tutmadı ya. Tutsaydı çok iyi olurdu. Neyse elimizde başka şey varsa onu atalım. Yaramaz çocuk olalım. Şunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Eşyamız kalmamış. Alalım şunları bir.
Kutu arkadaşlar, belki bu bölümde hem lazım olur. Aa, üstte iki tane soru işareti var arkadaşlar. Hemen nerede? Şurada. Hadi. Üzgün. Niye üzgün? Gördü mü? Oraya gitti. Şu an ekranda soru işaretleri var arkadaşlar. Rastgele soru işaretleri var. Bizi görecek mi bugün? Neyse arkadaşlar. Ee, e, iki ile üçüncü bölümü geçtik. Şimdi orijinal Hello Neighbor'a dönelim be. Evet arkadaşlar, orijinal Hello Neighbor oynuyoruz şu an. Yüklensin, hemen geçelim biz buralara. Evet arkadaşlar, hemen biz devama basalım. Daha önce bir, e, bir yer açmıştık. Hemen e, oradan girelim. Orada geçmiştik. Şimdi hemen evet arkadaşlar, hemen kutu alıp önceki bölümdeki hatırladığınız hatırlıyorsanız o bakı, o bakla geçmeye çalışacağız bu sefer. Ama şunları geçelim. Evet, orada. Ee, şimdi kutuları buraya karşı biriktirelim. Topumuzu alalım. Şu üst camı indirelim. Yeter mi? Bence yeter. Yetmedi. Fazla geldi.
Aha, Nurettin abilerin çöpünü aldım. Bizim komşuya atacağız. Kesinlikle normal ve psikolojik sorunları olmayan. Kırdık. Koş koş koş, camın kırıldı. Nerede kaldın? Koş la koş la koş la. Gel gel. yirmi milyon yıl geçti. Nanik nanik. Gelsin. Böyle yavaş yavaş gidip bizim eve kadar. Ya. Nanik nanik ya. Hemen kafasına bir şey atıp kaçalım. Sporu uzun sürer bu sefer. Tıkışın. Gel gel. Ya yine kaçtın. Yine mi illa bir şey istiyorum? Nere? Nere? Bak senin yine camını kırarım. Ha. Aklını baş. Hadi. Ya yine çok gittim. Ya. Hemen evine girsin. Bak ben de arkadaşlar. Hemen ee, şurayı kaldıracağım. Sporunu yapsın. Hemen geçsin. Yıllar geçti. Yaşlandık. Oho, çok zaman sürdü. Bu arada arkadaşlar e, iste, modlu oynamamı istiyorsanız yazın. E, Trailer falan öyle şeylerin modları varmış. Var diye duydum. İstiyorsanız yazın, oynayayım arkadaşlar. Bu cam benim, niye bizim camlarımız kırılmıyor? Hello Neighbor'ınki tek de kırılıyor. Bakın bak. Bakın bakın. Kutuyu uçurduk. Kutu Satürn'e falan gitmek istemiş. Biz de e, iyi çocuk olarak onun isteğini yaptık. Tabii ihtiyacımız olduğunda Jüpiter'e geri gideceğiz. İkide bir bir şeyleri Jüpiter'e gönderiyoruz arkadaşlar. Da. Kadar arkadaşlar geçememiştim. Şimdi geçtim. Hoppa. Bakın burada izliyor. Yine. Ben buradaki büyük kutuyu da alalım. Çok işim yok ya. Geç şuradan. Buradan. Geçebileceğiz inşallah.
Önümde belki kutu vardır diye. Niye geçemiyoruz? Ya. Böyle mi illa geçmem gerek? Hemen. Önce bunu kaldır. Sonra bunu al. Tamam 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 biliyoruz biliyoruz biliyoruz. Ne izliyor ya bu? Komşu çıldırdı.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Hemen şuradan atlayalım. Kutumuz he, Jüpiter'e uçurmuştuk. Nereye gitti? Harbiden Jüpiter'e gitmiş. Arkadaşlar çok uzun olsun istemiyorum. Yine on dokuz buçuk dakika oldu. Ee, ikinci bölümde bug'ı tekrar yapmaya çalışacağım. Bu bug'ı yine geçemedik. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.